Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an Batum'dayız ve Batum'dan Tiflis'e gidiyoruz. Videoyu buradan açmak nasip oldu. Tren istasyonunun önündeyiz arkadaşlar. Tren saat 8'i 10 geçe kalkacak. Batum'dan buraya nasıl geldik hemen onu söyleyeyim size. Bolt uygulaması burada çok uyguna geliyor. 7'yi 22 geçe oradan bindik. 7 lari verdik. Tam 6 dakikada da tren istasyonuna geldik. Bakalım tren yolculuğumuz nasıl geçiyor olacak. Hadi içeri doğru girelim artık. Çünkü herkes giriyor. Yarım saat öncesinde gelin dediler. Hatta bizim tren şu bile olabilir.
Buz gibi.
Aynı şeyi söylüyordum.
Hava çok soğuk.
Ben şimdi Mehmet'e diyecektim ki hava çok soğuk. İlk önce o söyledi. Şu an kimisinin üstünde mont var. Kimisinin üstünde kazak var. Ve dolayısıyla soğuk yani, hani hava, bunu hissedebiliyorsunuz. Önemli bir şey söylemek istiyorum. Batum'dan Tiflis'e tren bileti gerçekten kalmıyor. Batum'dan Tiflis'e gidecekseniz en az 2 ya da 3 gün öncesinden bu bileti alıyor olmanız gerekiyor. Online olarak ya da gelip buraya gişeden de alabilirsiniz. Linkini ben aşağı bırakıyorum tekrar. Açıklamalarda da görebilirsiniz. Onun dışında bulmanız çok zor. Mesela bir kişilik bilet 34 lariydi. Biz o bileti bulamadık mesela. Business bölümde bilet var dedi. Mecburen onu almak zorunda kaldık ve business bilet de 78 lari gibi bir şeydi. O yüzden siz siz olun, en az 2 ya da 3 gün öncesinde tren biletinizi almayı unutmayın, olur mu? Bu business kısmıymış arkadaşlar. Buranın koltukları biraz daha geniş görünüyor. Şöyle aşağıda Mehmet ilerledi. Ben de onun yanına gidiyorum. Bulabildin mi? Biri burada. Bir de 46 mı? Seninkisi daha geniş. Herkes binmeye başladı. Doluyor vallahi şu anda tren. Vallahi biri gelmesin diye bekliyoruz. Çünkü Mehmet şu an yanımda ama normalde onun yeri şurada. Ve yanında da çocuklu bir aile var. Tabii ki bu kötü bir şey değil ama rahat gitmek vardı yani hedefimizde ve isteğimizde onun için. Neyse, change edemiyoruz yani. Onlar 3 kişi, benim yanıma gelecek olan kişi de oraya gitmez. Şöyle bir tane şey aldık. Heh, geldi benim yanıma da biri. Hadi geç sen. <laughs> Ve gidiyor. Şöyle <clears throat> şunlardan aldık bir tane sandviç yedik. Nerede şu? 6 lari. Yanınıza yiyeceğinizi içeceğinizi alın yani buraya gelirken. Bilet de bu şekilde, bilginiz olsun. Burada ücreti, kişisi, numarası, saati, her şey belli. Bunu binene kadar, hatta inene kadar <laughs> kaybetmeyin, olur mu?
Vallahi şu anda gelmiş bulunuyoruz. Çok az zaman kaldı. Herkes çantasını alıyor. Toplamda tam 5 saat sürdü arkadaşlar. Yolculuk nasıldı? Kötü değildi. Ufak bir bebeğimiz vardı. Biraz ortalığı çok yüksek sesle rahatsız etti ama sonuçta rahat geldik. Çok rahat tercih edilebilir bir yolculuk diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi ineceğiz tren istasyonundan kalacağımız otele gideceğiz. Oradan da detayları aktaracağım size. Tren garından AVM gibi bir yere giriyorsunuz. Gösterdim. Çıkıyoruz. Bakın M harfi var zaten. Orası metro. Metroya binerek Old Town'a gitmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bineceğiz. <laughs> Kart falan geçiyor mu? Anlatacağım hepsini. Burası böyle pazar yeri gibi bir yer. Çok fazla insan girip çıktığı için herhalde satış yapılıyor burada deli gibi. Hadi içeri girelim bir de. Arkamda görmüş olduğunuz yerden bilet aldık. Bu bileti almak 2 lari arkadaşlar. 3 lari de üzerine para koyduk. Yani toplamda 5 lari etti. Bir gün burada bütün toplu taşımalara biniyor olacağız. Metro, otobüs neresi olursa olsun. O yüzden şimdi metroya doğru ilerleyeceğiz. Birkaç dakika bekleyin dediler. Çünkü aktif hale gelmesini bekleyecekmişiz. Ondan sonrasında da içeri giriyor olacağız. Bu arada üstlere saatleri, farklı günleri, haftalığı ya da benzeri takvim ne varsa buraya koyuyorum. Oradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin resmini çektim. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Gelin. Yes. Çok eski bir metrodan aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Acayip derin böyle. Çok eski yani baktığında her an <laughs> bozulacakmış gibi değil mi Mehmet? Çok kalabalık. Bakalım, umarım doğru yere gidiyoruzdur. Merkeze gitmek için arkadaşlar şurada Avlabari var. Avlabari istasyonuna gitmeniz gerekiyor. Buradan hemen biz de şu aradan biniyor olacağız. Hadi gidelim. Şimdi indik. Arkamızda acayip sesli ve çok eski bir metro arkadaşlar. Merkeze gideceğiniz durağın ismini yine alta yazıyorum kaçırmamanız için. Metronun içerisinde İngilizce tekrarlıyorlar ama hani duymayabilirsiniz. Avlabari. <laughs> Avlabari arkadaşlar. Metrodan çıkıyoruz, otele doğru gideceğiz. Sanırım biraz yürüme mesafemiz var. Durak isimleri vardı. Onları da buraya koyuyorum. Toplam hangi duraklar var onu da görmüş olacaksınız. Kırmızı ile işaretlediğim yer Old Town'a gideceğiniz durak arkadaşlar. Bilginiz olsun. 700 metrelik bir mesafeyle sanırım biz otelimize doğru gidiyor olacağız. Şu an hava çok güzel. Beklediğimden de daha güzel. Ekim'in 14'ündeyiz. Acayip şanslıyız. O yüzden çok güzel bir iki gün bizi bekliyor.
Evet, hostelimize geldik. Aa, kapı. <laughs> Baksanıza. Çok otantik bir yere benziyor. Buranın puanı 9'du. O yüzden satın aldık. Şimdi içeri sizle beraber giriyorum. Şöyle ufak bir oda, aynası var, kliması var, iki ayrı yatağı var. Televizyonu, çayı, kettle'ı, buzdolabı. Böyle bir de dolabı var. Açtılar, gösterdiler. Burada işte gerekli passwordleri falan var. Kasası var. Çok güzel bir banyosu var. Ufacıcık. Acayip otantik bir yer ya. Çok sevdim burayı. Bir manzarası var muhtemelen. Şöyle hemen açacağım. Manzaraya da bakalım. Wow, teleferik manzarası. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Yine her zamanki gibi gelelim buraya ne kadar para ödedik. 2 gece 2 kişi için 175 lira ödedik. Bilginiz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen dışarıya çıkıyoruz. Gerçekten karnım çok aç. Şöyle çevrede neler varmış hep birlikte görelim istiyorum. Otelden de çıktık. Nasıl buldun Mehmet oteli?
Otel çok güzel, böyle eski bir havası var.
Değil mi?
Ondan sonra fotoğraflar koymuşlar falan. Çok tatlı görünüyordu zaten. İçerisi çok güzel.
Merdivenleri falan aşağı falan.
Merdiven, ahşap sesleri böyle bastıkça.
Kokusu bile hala var yani.
Çok güzeldi.
Şöyle artık ara sokaklara dalacağız arkadaşlar. Neler varmış bakacağız. Bizim karnımız aç. Önce bir şeyler yiyelim istiyoruz. Şöyle bir yer bulduk. Ev lezzetleri gibi görünüyor yani. Buradan bir şeyler yiyeceğiz böyle. Bak sana demek istediğim şeyler şunlardı Mehmet bak. Haçapuri'yi böyle yapıyorlar aslında. Mücverler falan var, börekler var, patatesler var. Böyle bir karışık tabak yapabiliriz. Ne diyorsun?
Aynen, çok güzel olur.
Hadi yapalım. Şu balıklı bir salata, çok az balığı varmış. Onu denemek istedik. Şu da bizim şakşukaya benziyor, patlıcan. Bu da buranın yerel kaşarlı haçapurisi. Biz buna patates de koydurduk. Bizim vazgeçilmezimiz arkadaşlar, sizin de olacak biliyorum. Armutlu gazoz. Buna limon ya da limonata da diyorlar, bilginiz olsun. Yani bunun birkaç varyantı var. Onları da gösteririm zaten. Yana koyarım resimlerini. Buraya geldiğinizde muhakkak bu gazozu tatmalısınız. Biz bu yiyecekleri yiyeceğiz. Bir ön atıştırma yapacağız. Hemen hızlıca şehir turumuza başlayacağız. Fiyatları da aşağı yazdım. Of diyorum, başka bir şey demiyorum. Gerçekten şu an atıştırmalık yapayım dedim ama doydum <laughs> yani resmen. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ufacık bir şehir, bir kent burası. Gürcistan'ın merkezindeyiz. Tiflis'teyiz. Burayı tanıyacağız. Burada neler var onları görüyor olacağız. Biz şu anda eski merkezdeyiz. Hazırsanız hızlı hızlı şehir turumuz başlıyor. Gelin. Burası meydan. Meydanın adından olduğu gibi de bir meydan pazarı var. Şimdi meydan pazarını bir turlayalım. Meydan pazarında neler varmış onlara göz atalım, olur mu?
Tiflis'e ilk adımı attıktan itibaren burada otantik hayatın çok aktif olduğunu görüyorsunuz. Bu girdiğimiz meydan pazarı da aslında İpek Yolu'nun geçtiği yollardan bir tanesiymiş. İpek Yolu ne demek? Ticarethane, ticaret demek aslında. Dolayısıyla o dönemleri anımsatmak için böyle yer altına inen koridorlar ve bu şekilde geçit yerleri yapmışlar. Alışveriş yapabilmek için aslında turistik bir yer. O yüzden bu ortamı görmeden, bir şeyler almadan dönmeyin. Hadi gelin içeriye bakalım. Şimdi fiyat soracaksınız. O kadar çok eşya vardı ki hemen söyleyeyim. Magnetler 2 ve 5 lari arası ve içkiler de atıyorum şaraplar da ufak 10 lariden başlıyor. 100, 200, 300, 400, 500 lariye kadar da çıkıyor. İçeride ballar ve baharatlar da var ve çok güzel hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Hadi şimdiki lokasyonumuz nere görelim. Şu anda Meteki Köprüsü'nün üzerindeyiz. Altımda gördüğünüz yerde Kura Nehri arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz kiliseye hep beraber çıkıyor olacağız. Manzarası da güzel diyorlar. Ufak böyle Old Town'u çok güzel görüntüleyebileceğiz. Hadi gelin benimle beraber. Sol tarafımda Meteki Kilisesi var. Sağ tarafımda da Tiflis Kalesi var. İki yapı da Orta Çağ döneminde kraliyet ailesi için yapıldı. Moğol istilasında bu gördüğünüz kilise yerle bir ediliyor arkadaşlar. Sonrasında yeniden yapılıyor. En önemli nokta burası. Bu kilise çok fazla el değiştiriyor. Bir dönem Rusların eline de geçiyor arkadaşlar. Ruslar tabii ki burayı kilise olarak değil bir kışla olarak kullanıyor. Sonrasında Ruslar da buradan ayrıldıktan sonra Gürcistan döneminde ibadete açılıyor. Şu anda da Kuna Nehri'nin hemen yanında mükemmel şekilde dimdik ayakta gelip görebilirsiniz. Bölgede çok fazla katedral, sinagog, dini ibadet yeri var arkadaşlar. Doğal güzelliklerini böyle göstermeye çalışacağım. Wright Park diye çok güzel bir parkı var. O parka gideceğiz, biraz orayı gezelim. Ondan sonra turumuza devam edeceğiz. Gelin. Teleferin kuyruğu ve yukarıya çıkacak olan insanlar için ciddi bir kalabalık var. Herhalde gün batımını izlemek için falan yapıyorlar ama biz parka doğru devam ediyor olacağız. Bakalım parkta neler varmış. Şöyle söyleyeyim size, yaz aylarında özellikle yine yerel halkın geldiği, oyun parklarının olduğu, bir şeyleri yiyip içtikleri falan zaman geçirdikleri bir park aslında. Benim hoşuma giden şey şu, kentin içerisinde orman alanları ve yeşil alanlar yapıyor olmaları ve orada zaman geçirmeleri çok güzel. Kesinlikle buraları gelip ziyaret edin, olur mu? Zaten bulunduğumuz parkın içerisindeki başlangıç noktası teleferikle yukarıya çıkacağınız nokta arkadaşlar. Hemen burada bir balon da var. Yıllar önce Kadıköy'de vardı bu balondan. Yani belki diyeyim ki size 15 yıl önce binmişliğimiz bile vardır yani buna. <laughs> Bu da tepeye falan çıkarıyor muhtemelen sizi. Yarım saat, bir saatlik turlar. Şöyle devam edelim, gelin. Dediğim gibi aileler geliyor, rahatlıyor. Deşarj oluyorlar burada. Parkın içerisinden dümdüz devam ettiğinizde arkamda bir köprü göreceksiniz. Köprünün ismi de Barış Köprüsü. 2010 yılında tamamlanıyor. Uzunluğu da tamamen 150 metre arkadaşlar. İtalyan bir tasarımcı yapıyor bunu. En önemli noktası İtalya'da aslında üretiliyor ve tırlarla Gürcistan'a geliyor. En büyük özelliklerinden bir tanesi de iki yakayı birbirine bağlıyor. En güzel diğer ayrıntı ise arkadaşlar gece burası ışıklanıyor ve çok güzel turistik bir görsel haline geliyor. O yüzden biz de Barış Köprüsü'nden karşı yakaya geçerek bu güzelliği diğer tarafta da görmeye çalışacağız. Hadi gelin. Hemen köprüyü bitirdikten sonra artık ara sokaklara, restoranlara, kafelere doğru ilerliyorsunuz. Çok cici bir yer gördüm. Hemen göstereceğim size. Baktığınızda ufak ufak kafeler var. Buradan ilerliyorsunuz üzüm ağaçlarının altından. Hemen buradaki kafeye oturabilirsiniz. Açık kafeler var. Hemen sağ tarafta da çok güzel. Hi. Thank you, maybe later. Thank you. Şöyle çiçek bahçesinden geçer gibi bir dünya kafeler var. Mesela buraya bakalım, fiyatları da çok merak ettim. Hemen fiyatlarına da bakalım sizin için. Kahvaltılar 11'den başlıyor. Pizzalar 19'dan başlıyor. 27'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Burada da tane usulü satabiliyorlar. Taneleri 1.80'den başlıyor. Bilginiz olsun. Şöyle fiyatlarımız da var. Bakabilirsiniz. Ben çok sevdim burayı. Siz de Barış Köprüsü'nü geçtikten sonra arkadaşlar bu sokağa girip bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Biz Mehmet'le muhtemelen akşam tekrar buraya geleceğiz. Bir şey söyleyeyim mi size? Bunu Üsküp'te de çok beğenmiştim. Adamlar gerçekten yazmışlar. Yönleri burada çok net belirtmişler. Eğer kaybolduğunuzu düşünürseniz ya da nereye gideceğinizi bulamazsanız gerçekten kafamızı yukarıya kaldıralım. Adamlar anlatmışlar bak. Freedom Square'e ben gidecektim. Burada yazmış mesela, bu yönünü ben bilmiyordum. Benim işimi kolaylaştırdı mesela. Siz de lütfen buralara bakarak yönünüzü bulmayı unutmayın. Burada hiç yabancılamayacağınız şeyler var. Türkiye'de de olan halılar var. Baktığınızda el işi yapan birçok insan var. Burada bakın şöyle amcamız bir şeyler çiziyor ve yapıyor. 25 liraymış. Bu şarap içilen şeymiş galiba anladığım kadarıyla. Hep biz borazan gibi öten bir şey sanardık ama bu şarap içmek için yapılan bir kadeh aslında. Tesbihler var. Böyle patikler var. Ablacım el ürünleri yapmış. Çok güzel 3 boyutlu tablolar var burada.
Burası Sioni Katedrali, 5. ve 6. yüzyıllarda yapıldığı söyleniyor. Katedralin adı Kudüs'teki Kutsal Zion Dağı'ndan gelmektedir. İçerisinde Gürcistan'ın koruyucusu olduğu düşünüldüğü Aziz Nino'nun haçı da vardır. Efsaneye göre bu haç Aziz Nino'nun kendi saçlarıyla birbirine bağlanan asma dallarından yapıldığı söyleniyor. Kapıları ise Gürcistan'ın sembollerinden olan sarmalı asmaya benzeyen desenlerden oluşan karmaşık bir dekora sahiptir. Tiflis'e geldiğinizde buraya kesinlikle uğramanızı öneririm. Çay kahve içtikten sonra buraya da uğrayın. Hem de içeride bir düğün yapılıyor muhtemelen. Çok şık insanlar var. İçeride gelin de var. Birazdan çekiyor olacağım size. O yüzden bu anı da kaçırmak istemiyorum. Hadi gelin içeriye bakalım. Hayatımda ilk kez bir çocuğun vaftiz edildiğini gördüm. Size de ufak bir parça göstermeye çalıştım. Bölgede çok fazla katedral var. Bazılarını seçtim ve göstermek istedim. Bu tarafa da gidebileceğiniz diğer katedrallerin isimlerini hemen sıralıyorum arkadaşlar. Zamanınız varsa planınızı eklemeyi unutmayın. Ve şu an bitti arkadaşlar. Alıyorum, dışarıya çıkıyorum. Hep beraber yiyeceğiz. Acayip lezzetli gözüküyor şu. Aslında çok bir olayı yok. Sadece dondurma ve hamur birleşimiyle içerisine meyve konmasıyla oluşan bir tatlı. Ama burada birçok kişi de gördüğümüz için biz de deneyeceğiz. Mehmet'le <laughs> beraber aldık. Hazır mısın? Çok güzel gözüküyor ama.
Hazırım. Çok güzel gözüküyor.
Nasıl Mehmet? <laughs> Hamuru falan bak, ben şuradan ısırdım demin arkadaşlar.
Çok güzel tadı. Ha.
Acayip güzel gözüküyor vallahi. Ama tabii buraya geldiğinizde şu kuyruğu beklemek zorundasınız yani. Baksanıza. Sizi çok güzel bir yere getirdim arkadaşlar. Ara sokaklardan indiğinizde Şavteli Street'e geleceksiniz. Burada da çok güzel yerler var. Hemen sokağı beraber keşfedelim. Arkaya bakar mısınız? Çok keyifli bir sokak. Yani şarap denemelerinizi bu sokakta yapabilirsiniz bence. Çünkü çok fazla shop var ve restoran var. Aslında restoranlara geldiğinizde deneme yapmak istiyorum dediğinizde size deneme ile alakalı belli başlı örnekler de çıkarabiliyorlar. Bunu sormayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin.
Tiflis'in sembol yapılarından bir tanesinin tam da önündeyim arkadaşlar. Eğik Saat Kulesi. Tarihin ne kadar eski görünse de hiç de eski değil. 2011 senesinde 4 yıllık bir inşaat çalışmasının sonrasında eklenmiştir. Aslında hemen yanında bulunan tiyatroya ek olarak yapılan bir saat kulesi burası. Fakat şu anda tiyatro tadilat aşamasında olduğu için orayı gösteremiyorum. Sürekli düşme riski taşıyan kuleyi yerinde tutmaya çalışan çelik bir kiriş bulunuyor. Eğik sütunun ortasında ise büyük bir saat yer almakta. Saati özel kılan şey ise eğik olmasının yanı sıra şehirdeki en büyük ve en küçük saate sahip olmasıymış. En önemli noktası da kulenin içinde küçük bir kukla tiyatrosu oluyor. Sabah 7 ve akşam 7'de olmak üzere iki defa gösterim sağlıyor. Bu sebeple buralara geldiğinizde arkamda görmüş olduğunuz yapıyı görmeden, en önemlisi resim çektirmeden dönmeyin. Soğudu soğudu Tiflis akşamları soğudu arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Gece nasıl oluyor Tiflis? Onu biraz görüyor olacağız. Gün boyu bugün çok yorulduk. Batum'dan yola çıktık. Trenle buraya geldik. Otelimize yerleştik. Bir şeyler yedik. Biraz gezdik. Bir yerleri gördük. Şimdi gece ne varmış onları görüyor olacağız. Birkaç tane sokak gezeceğiz. Ben kamerayı hemen ön tarafa alıyor olacağım. Beraber neler var neler yok görüyor olacağız. Bir sokak var, arka sokak var ve ana cadde var. Burada gece hayat nasıl? Hazırsanız onu gösteriyor olacağım. Hadi gelin. Şimdi şu karşı sokaktan girdikten sonra böyle kafeler var. Kafeleri hafif geçtikten sonra daha yüksek müzik sesleriyle eğlenebileceğiniz yerler var. Hadi gidelim oraya doğru. Şimdi burada nargile içebiliyorsunuz, eğlenebiliyorsunuz. Böyle bir yer var arkadaşlar. Şöyle bir yerde publar var. Biz buraya gireceğiz, bir şeyler içeceğiz. Burada bir şeyler içtikten sonra devam ediyor olacağız arkadaşlar. Buranın adı da Casablanca. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz. Burada da ufak ufak publar var. Görüyorsunuz. Şu ileride ufak bir gece kulübü var ve girişi çok güzele benziyor. Yine dümdüz devam ettiğinizde bu sokağın eğlence hayatı bitiyor. Şimdi diğer sokağa bakacağız. Çok güzel iki binanın arasından dümdüz ilerliyoruz. Hem restoranlar var, hem kafe var, hem pub var, hem de güzel zaman geçirebileceğiniz yerler var arkadaşlar. Tabii sezon artık bitmeye yakın olduğu için burada biraz böyle bazı yerlerde masalar boş ama tabii saat de geç. Şimdi dümdüz ilerlediğimizde çok güzel böyle restoranlar var çevrede. Biraz şurada fiyatlara bakalım. Şu ekranı durdurup bakabilirsiniz. Normal Sezar salata 25.7. Minimum pizza yine 270-280 TL. Batum'a göre Tiflis biraz daha pahalı. Onu gördüm arkadaşlar, bilginiz olsun. Good.
Size Mehmet'i göstereyim bak. Resim çekiyor. <laughs> Buradan devam ettiğimizde yine restoranları görebilirsiniz. Çok güzel konsept mekanlar var. Artık sobalar da yanmaya başladı burada. Baktığınızda kalın giysiler, atkılar falan çıkmış durumda. Şimdi Tiflis akşamlarında yaptık arkadaşlar. Şöyle güzel bir şarabımızı içerek günü sonlandırıyor olacağız. Buranın adını alta bırakırım. Biraz hizmetle alakalı yavaşlar, onu söyleyeyim. Hani gelmeden önce bunu değerlendirin lütfen. Tiflis'te olabildiğince kafe var. Siz keşfedeceksiniz. Ara sokaklara gireceksiniz. Nerede ne var bulacaksınız. Buranın enerjisi bu şekilde. Öyle ifade etmeye çalışayım size. Bir Tiflis akşamının daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün dolu dolu ama çok eğlenceli bir gün oldu. Olabildiğince yerleri gezmeye çalıştık, size göstermeye çalıştım. Yarın mükemmel bir bölüm daha sizi bekliyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben gittiğim bütün ülkelerde kendime ait bir tur çizelgesi çıkarıyorum. Bu içerisinde nerelere gidebileceğinizle alakalı bir çizelge. Bunu isteyen arkadaşlar bana sadece buraya Instagram ve TikTok adresimi bırakıyorum. Mesaj atmaları yeterli. Hemen bunu PDF olarak kendilerine mail atıyor olacağım. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın ve beni arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bu sayede bana yapabileceğiniz en büyük desteği yapacaksınız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.